Merhabalar. Insignia'mdayım. bin altı yüz motor, turbo, yüz seksen beygirlik Insignia'm iki bin on bir model. Ee, bu araçla ilgili kısaca yakıt tüketimi noktasında, e, bir şeyler anlatmak istediğim için açtım bu videoyu. Şu anda Silivri'den, daha doğrusu, e, Beylikdüzü'nden Çerkezköy'e doğru ilerliyorum. E beşteyim. Ortalama yakıt tüketimim altı nokta bir litre ve bu yakıt aldıktan bu zamana kadar geçen süredeki ortalama yakıt tüketimim. Toplam kaç kilometre yol yapmışım? üç yüz elli sekiz kilometre olmuş. Ben arabayı, e, L P G'de kullanıyorum. üç yüz elli sekiz kilometredir devam ediyor. Ve benim tankımın maksimum kapasitesi otuz yedi otuz sekiz litre. E, payıyla beraber toplam kırk litre. E, şu yakıt tüketimini göster altı nokta bir litre olarak görülen yakıt tüketimi benzin değeri. E, benzinin karşılığı L P G'de biliyorsunuz yüzde yirmi yirmi beş daha fazladır. E, aynı zamanda altı nokta bir litre o yüzden yakmaz. Ortalaması sekiz sekiz buçuk litreye gelir. Normalde de, e, hızlı kullandığın takdirde, e, benzinde kullanımın şehir içinde en aşağı dokuz dokuz buçuk on litreye kadar çıkıyor. E, L P G'de yine yüzde yirmi beş otuz civarında daha fazla yakıt tüketiyor. E, ben aradaki fiyat farkına girmeyeceğim. Sadece bu arabanın uygun şartlarda düzgün kullanıldığında, efendi gibi kullanıldığında, yani bunu özellikle söylemek istiyorum. Çünkü ben, e, şehir içinde ve şehir dışında, e, aracımı bu seferlik çok dikkatli kullandım. E, ve aracımın bin altı yüz kilo olduğunu ve yüz kilometrede altı nokta bir litre yakıt tüketimiyle gidebildiğini sizlere göstermek istedim. Insignia'nın Insignia almaya karar verenler, e, verecek olanlar, ya bu araba çok yakıyor, e, kaçalım bu arabadan diyecek olanlar için göstermek istiyorum. Yeri geliyor bu araba, e, iki yüz kırk beş iki yüz elli kilometre hızla ilerleyebiliyor. Birkaç defa gördüm. E, tavsiye etmesem de gerçekten elinizin altında yüz seksen beygirin olması, e, ayağınızın altında bu gücü hissetmek güzel. Aynı zamanda, e, sakin gittiğiniz zaman yakıt tüketiminiz de oldukça düşük olacaktır. E, tabii ki İstanbul, e, için konuşmuyorum. E, ben Çerkezköy'de yaşıyorum. Çerkezköy'ün, e, trafiği nispeten İstanbul'a göre daha az. Daha fazla, e, akıcı bir, e, trafik var. Ortalama hız maalesef göstermiyor. O yüzden onu gösteremeyeceğim. E, lakin ben şehirler arası seksen kilometreye gittim. E, gittiğim mesafe de seksen kilometre, yüz kilometre gibidir. Daha uzun mesafelerde o kadar tahammüllü davranamayabilirdim. Şehir içinde de genellikle elli altmış kilometre hızla gidilebilecek ve uzun sürecek yollarda cruise kontrol kullandım. Şehir dışında da aynı şekilde yaptım. Ve bu şekilde altı nokta bir litreyi gördük. Şöyle düşünün. Şu anda altı nokta bir litre, e, yakıt tüketimi var ve, e, benzinde gittiğimizi farz edelim. Hani bu çok yakıyor ya ve L P G'de, e, size uymuyor ya. Gerektiğinde altı nokta bir litrelik yakıt tüketimiyle bile E, siz benzinde bu değerleri alabilirsiniz ve şu anda benzin yedi lira, ya kırk kuruş, kırk iki kuruş şu anda benim arabamın yakıtı. Hangi araba kırk kuruş yakmıyor ki? E, teşekkür ederim izlediğiniz için. İyi günler dilerim.